Herkese merhabalar arkadaşlar. Bayağıdır video çekemediğim için bugün sizlere video ile geldim. Kısa bir makyaj videosu yapacağız. İlk önce nemlendirici ile başlıyoruz. Hobby'nin avokadolu vücut losyonu. Yeni. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Kalanları da dağıtacağım yüzüme. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar dağıttım yüzüme kalanları da. Çorba Pastel'in elli altı numara allığını kullanacağız. Ah, elimde kaldı. Nefret ediyorum elimde kalmasından. Tatlış bir görüntü yaratmak istiyorum. O yüzden böyle pıtı pıtı yapıyorum arkadaşlar. Şu an palyonço gibi gözüküyor. Arkadaşlar çok mu pembe oldu? Çok mu pembe oldu? <laughs> Çok mu pembe oldu? Arkadaşlar toparlamam lazım. Çok mu pembe oldu ya? Arkadaşlar özür dilerim bu arada kamerayı kapattığım için. Arkadaşlar böyle oldum. Bence gayet iyi oldu şu an. Dağıttım çünkü. Arkadaşlar sırada ne var acaba? Azıcık ama azıcık dudak kalemi uygulayacağım arkadaşlar dudağıma. Azıcık ama çok az. Çok az, çok hafif. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben hafif uyguladım. Ah, arkadaşlar böyle oldu. Arkadaşlar part ikide glosslarımızı falan uygulayacağız. Rimel falan öyle hafif şeyler uygulayacağız. Part ikide görüşürüz.